Eden Twitch montajı 10. Aha. O ne lan? Lan! Vallahi ben tut. Bir dakika, şu kameramı şuraya alayım. Burada kimse kamera kullanmıyordu. Bana bunu! Vallahi bunu ben tutmadım.
Pirate's life.
Gökte ne var? Yarrak!
Gökte ne var?
Abi çok kıyıdan gidiyoruz, oturacağız karaya kayaya.
Sen rahat ol, bende o iş.
Ona.
Şu asansörü görüyor musun?
Sana girsin.
Batıyor gemi, batıyor bizim yine. Bizim yine gemi batıyor. Kim durdurdu gemiyi? Lan gemiyi adam yakıyor.
Yo yo yo, what's up bro?
Ne what's up bro?
Underneath the cave, underneath the cave.
Ananı sikeyim diyor. Bak öldü öldü, o öldü, bir öldü. Bir öldü, iki öldürüyorum. Kardeş! Bir Türk! Bir metre battı, gemi battı, ikisini öldürdüm, gemi batıyor. Arkadaşlar okyanusu boşaltın. Okyanusu havaya boşaltın ananı avradım. Oyun çok keyifli.
Hay canım. Hay gülüm.
Ferit Ferit, araba araba araba. Vurmayın lan, vurmayın vurmayın.
Ya hayatta kalmak için benimle takılırsınız ya da gidersiniz. Ama sonra karşılaşırsak öldürürüm. Üstelik bakın makinam var.
Atalım kaçacak değil mi?
Hayırdır lan, amcıl mıyız biz?
Gemi izliyor.
Lan amcıl mıyız biz?
Anlamadım orayı.
Atalım kaçacak değil mi?
Hayırdır lan, amcıl mıyız biz?
Orospu çok korktum, düşman zannet. Lan düşmanmış bu.
Ya ben senden korkmam. Bu aptal oyundan hiç korkmam. Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir? Ananı götünden sikeyim oyun gibi. 10 kere bastım amına kodumun tuşuna, 10 kere bastım be. Orospu çocuğu oyun.
Artık boss fight görmek istiyorum.
Bence çok doğal bir görünüm. Doğal bir görünüm abi. Sıkmazsın buna.
Başaramadık abi.
Sikerim ama lan böyle işi.
Help me! Ah! Kemal Sekiro'ya başlama. Sekiro Nasıl ki yani? Çok zor o zaman oyun. Siz ondan bana şu an öyle bir şey diyorsunuz. Bence dalga geçmek için yapıyorsunuz. Ben de başlamak istemiyorum şu an.
I'm dead. I'm dead man. Help me. Help me.
Hayır, ölemezsin.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bak bak chat.
Chat demişken az chat'i açalım ya. Az bir chat'i açalım bugün bir. Bugün chat'imiz güzel mi? Bakalım bir hava alsın bir chat bakayım bir. Nasıl bugün chat'imiz? Sakin, eğlencesi, keyfinde mi bugün? Güzel diyor. 10 numara. S A A S A S arkadaşlar. E tamam, güzel böyle sohbetli muhabbetli takılalım bugün isterseniz yani. Dert vermeyin insanlara. Hep birlikte kenetlenelim. Biz böyleyiz olalım. Şuraya bir klima mı taktır? Odamız, salonumuz klimalı arkadaşlar. Enes, kıstın mı klimayı? Mahalle restorantı gibi olduk yemin ediyorum. Tantunici gibi. Klima yetmiyor. Büyük taktıracağız. Biz açarken böyle büyürüz diye düşünmemiştik. <laughs> Kanalı açarken böyle olur falan diye düşünmüyorduk yani. Hani ilk 3 ayda falan böyle 3000 falan 5000 büyüdü büyüdü büyüdü. Şimdi 10 binlerde falan başlıyoruz yayınlara. O büyüteceğiz inşallah. Salon tipi alacağız, aynen öyle. Kemal abi efendim canım. Ne oldu Kemal abi? Sülalemizi korumak amaçlı kapattım chat'i. <laughs> Ne dediler lan? <laughs> Ne dediniz oğlum yine? Başaramadık abi. <laughs> Siz ara ara bir şeyi koruyun ya, ona bir bakın, nabzı kontrol edin. Bence akar bugün chat. Bence durur bugün. Her gece annemin başında bekliyorum diyor. <laughs> Oğlum tamam, sakin böyle. Slow'lu yapın o zaman. Sakin yapın. Bugün bu modlar bir çalışsın bakalım ne oluyor bir. Uzun zamandır sizi biz zorlamıyorduk. Şartları zorlamıyorduk bir. Kolaysa sen yap amık mı? Doğa yemek yiyorum diyor bak. Yemek yiyorum bir durun. Benim modların rahatlığı hiçbir chatte yok, onu da söyleyeyim yani bak. Hani bir yandan böyle çalışıyorlar ediyorlar az kişiler ama. Bunlar çerez bize mi? Vile şimdi belanı sikerlerse görürsün özelden bunlar bunlar diyor. Yine sikecekler belanı. <laughs> Amına kodum sap chat'tesin diye öyle konuşuyorsun ama. Ana avrat söyleyecek şimdi sana özel. <laughs> Orospu kaosu sürüklüyor ya. Sikin diyor bak. <laughs> Bugünlük sinirinizi siz bir vileyden çıkartın. Insta'dan yarak atmayın ama aynen. O yeter artık o. <laughs> Chat bu ne? Ya chat bu ne abi? <laughs> Chat bu ne diyor ya? Tamam sakin o zaman.
Harbi ışık kılıcı oldu amına koyayım.
Ya sen siktir git amına koyayım ya. Çıldırttın beni amına koyayım, niye gülüyorsun ya? Niye gülüyorsun oğlum, komik bir şey mi? Bomba çıkacağım.
<laughs> Aa bak benim kırılan kulaklıktan panda. Bak sakın. Aa burnunu bizdikledi. Sakın böyle şey çıkarma bu kulaklıkları.